Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yağmur Tanrısevsin'den Gökhan Alkan'a tepki. Gökhan Alkan sosyal medya hesabında yaptığı düzenleme ile eski partnerlerini takipten çıkarmıştı. O partnerlerin arasında Yağmur Tanrısevsin de vardı. Yağmur Tanrısevsin eski rol arkadaşının hamlesiyle ilgili ilk kez konuştu. Kendisi gibi oyuncu olan Nesrin Cavadzade ile Yasak Elma setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan ve şimdilerde evlilik hazırlığı yapan Gökhan Alkan son olarak geçtiğimiz aylarda mutlu birlikteliğine devam eden ünlü çift arasında diziyle ilgili kıskançlık krizi yaşandığı ileri sürülmüştü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.